Kolay gelsin.
Sağ ol. Buyur.
Otur otur. Füsun teyzenin dükkan işini konuşmaya geldim.
Hayda. Buyur.
Bak birader, öncelikle şunu söyleyeyim, ben Füsun teyzenin hiçbir şey değilim. Sadece müşterisiyim.
Ee?
Senden şu dükkan boşaltma işini bir daha düşünmeni isteyeceğim. Duydun, kadıncağızın kredi borcu var. O kadar parayı verecek gücü yok.
Bak arkadaşım, babamız vefat etti. Mirasçıları olarak ben tek değilim ki. Üç kardeşim daha var. Ben evet desem ne olur?
Ya sen bir evet de, ben gerekirse diğerleriyle de konuşurum.
Olur mu öyle şey canım? Ayrıca istediğimiz rakam piyasanın üstünde değil ki. Fazlasını veren var ya.
Doğrudur. Doğrudur, hep vardır zaten. Ama bak, bugün sen bizi görürsün, yarın biz seni görürüz.
Nasıl yani?
Ya emniyete bir işin düşer, ararsın şıp diye işini hallederim. Organize şubede komiserim ben.
İyi de benim emniyetle ne işim olur ki?
Olur ya hani şapka kanununa muhalefetten tutuklanırsın. Ne yaparsın o zaman?
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Bak böyle olmaz. Buraya gelip benimle böyle konuşamazsınız.
Konuşursam ne olur? Polis mi çağırırsın?
Hayda.
Ee, Mert, tamam sakin ol. Otur gel.
Bak. Tamam, seni anlıyorum ben. Ama bir şöyle düşün. Kirayı ödeyemez. Evine icra gelir. Kimi kimsesi yok. Yazıktır, günahtır ya.
Polis bir oğlu varmış. O versin.
Yok o polis değil. Olmadı o iş. Eve barka da uğramıyor, işsiz güçsüz ya.
Tamam da beni ilgilendirmez. Dediğim gibi bu ailenin kararı. Kanuna aykırı hiçbir şey yapmıyoruz. Dükkan bizim. Hakkımız olanı talep ediyoruz ya. Allah Allah.
Son sözün bu mu?
Evet, son sözüm bu.
Fakat vallahi bravo. Tereyağından kıl çeker gibi hallettim vallahi işi.
Ne yapsaydım, herifi gördün işte. O bilgisayarı başında paralamak vardı ya, neyse.
Ay yok canım. Efendilik sende kaldı ama iyi oldu. Ya adam bir dövmediğin kaldı be. Tehditler, şantajlar gırla gitti.
Tatlı dille de konuştum. Ama olmadı işte.
Ya olmazdı tabii. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor ki. Ay vallahi keşke evde o bilgisayarı kafasında parçalasaymışsın. Sinirlendim.
Ya bari orta yolu bulsaydık. Ne bileyim yarı fiyata anlaşsaydık.
Anlaşsak ne olacaktı ki?
Şubede üç beş arkadaşlarla bir şey toplardık.
E bunu her ay yapabilecek miydi?
Olmazdı değil mi?
Olmazdı tabii. Hem Füsun teyze de böyle bir şey kabul etmezdi zaten.
Değil mi?
Şş, bana bak bakayım. Sen bunları beni kafalamak için falan yapmıyorsun değil mi?
Ayıp ediyorsun gazeteci kız. Benim tarzım bu değil.
Ay aman. Neymiş acaba senin tarzın?
Ben birine yürüyeceksem direkt yürürüm.
Yok ya. Nasıl oluyormuş o?
Boş ver. Ne yapacaksın? Gel ben seni İstanbul'un en iyi kahvesini içmeye götüreyim. Hadi. E hadi daha ne bekliyorsun? Hadi. İstanbul diyorum. En iyi diyorum, kahve diyorum.
Ya biz nereye geldik ya?
E benim evdeyiz.
Vay. Asansörden girmeli falan. Ya hani İstanbul'un en güzel kahvesini içmeye gidecektik?
E tamam.
Ha bu mu senin tarzın? Kızları böyle kandırıyorsun.
Sen kandırılacak kızlardan değilsin bir kere. Rahat ol. Ayrıca bu evde İstanbul'un en iyi kahvesi yapılır, iddialıyım.
Vay. Aşmışız. Kahve olayında yok yok ha. Ama evde pek eşya da yok.
E parayı bunlara gömünce böyle oldu. Ne yapalım?
Hmm.
Hadi söyle bakalım ne içersin?
Cappuccino'ya bayılırım. Ama yapabilecek misin ki?
İstediğin cappuccino olsun senin.
Hmm, fena değilmiş.
Ya hadi canım oradan. Bu kahveyi İstanbul'un hiçbir yerinde içemezsin.
Ay amma kendini beğenmişsin ha. Sen onu bunu bırak da niye evinde çok eşya yok ondan haber ver bakalım. Gerçekten para yüzünden mi?
Yo, bilerek almadım.
Neden?
Uzun hikaye.
Vaktimiz var, dinlerim.
Küçükken mendil sattırırlardı bize. Dilendirirlerdi.
Ne? Sen ciddi misin?
Evet. Bir gün bizi dilendiren adamın elinden kaçtık.
Başımı sokacak bir tane virane bulduk. Ben öyle kendim bildim bileli kartonların üzerinde uyudum. Öyle aklıma yatak almak geldi. Şöyle yaylı bir yatak. Sattığımız mendillerin parasıyla en büyüğünden bir tane aldık. Ama bir gün bile yatmak nasip olmadı.
Ya.
Akşamına geldiler. Yerimizi bulmuşlar.
E kaçsaydınız.
Kaçacaktık. Ama işte yatağı bırakamadık. E onlar da bizi yakaladılar, enselediler falan. Yani gazeteci kız o gün bugündür ben öyle evde eşyayı sevmem. Gitmem gerektiğinde terk edemeyeceğim hiçbir şeyi ne evime ne de hayatıma sokarım.
İlginç bir adamsın sen. Ya kötü şeyleri bile eğlenceli anlatıyorsun.
Pollyanna'yı dağa kaldırmışlar. Davası ne iyi geldi değil mi demiş. Benimki de o hesap biraz. Ama bak, nereden bakabildiğinle de alakalı aslında. Yani doğum günümü bilmiyorsan istediğin burcu seçebilirsin. Terazi gibi yatıp aslanlar gibi uyanabilirsin. Doğum yılını bile kendin seçebilirsin. Çaktırma, ben galiba üç dört yaş fazla salladım bana kimlik çıkartılırken. E, sokakta büyük olmak her zaman işe yarıyor.
Gitmen gerektiğinde yanındaki insanların bu kahve fincanından bir farkı yok o zaman.
Huyum kurusun.
Ya karşına sana bu laflarını yutturacak biri çıkarsa?
Bu anlattıklarımı ona söylemediğin sürece sıkıntı yok.
Bence sen göründüğün gibi biri değilsin.
Ne demek şimdi bu?
Bu alaycılık, bu şekilcilik, bu sen değilsin. Gerçek seni bizden saklıyorsun.
Allah Allah. Nereden çıkardın bunu?
Ya hem hayatımda kalıcı hiçbir şeye yer yok diyorsun, hem de Füsun teyzeye yardım ediyorsun. Bu ne yaman çelişki diye sorarlar adama, sorarlar.
E ne yapayım, kadın çok güzel yemek yapıyor. Bir de...
Bir de ne?
Hmm, kaybedecek şeyleri olan insanları görünce huzursuz oluyorum. Elimde değil. Neyse. Yapıyorum bir tane daha. Soğumuştur cappuccino.
Ay yok, yeter, şiştim. Çarpıntı yapıyor fazlası. Hadi ben gidiyorum. Seni boşluğunla baş başa bırakayım. Hadi görüşürüz.